Yarın yani salı günü için sadece Orta ve Doğu Karadeniz kıyı kesimlerinde yağış var. Onun dışında yurt genelinde yağış beklemiyoruz. Çarşamba gününden itibaren yurt genelinde aralıklarla yağışlar göreceğiz.
Hava tahmini uzmanı Cengiz Çelik uyardı. Sağanak yağış geliyor.
Perşembe günü ise Balkanlar üzerinden gelen sistemle birlikte Marmara, Ege, Akdeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi yağış alacak.
Hava sıcaklıkları mevsim normallerinde seyredecek ancak hafta ortasından itibaren yağışlı havalar artık bizleri bekliyor.
Bu yağışlar özellikle Doğu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde zaman zaman kuvvetli olabilir.
Hafta başında dar bir alanda etkisini gösterecek olan yağışlar adım adım daha geniş bir alanda yayılacak.
Çarşamba günü için Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun doğusu, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağışlar göreceğiz.
Hava sıcaklığında ise önemli bir değişiklik olmayacak. Genellikle mevsim normalleri civarında seyredecek.
Sıcaklıklara bakarsak da mevsim normalleri civarında seyretmeye devam edecek. Üç büyük şehrimizdeki sıcaklıklar Ankara ve İstanbul'da on altı on sekiz dereceler civarında seyredecek en yüksek sıcaklıklar. İzmir'de ise on dokuz yirmi dereceler civarında önümüzdeki günlerde sıcaklığın devam edeceğini tahmin ediyoruz.